AygazOtogaz.
Uzun yıllardır sosyal medyada içerik üretmekteyim. Yaklaşık 1,5-2 senedir de bu kanal üzerinden araba test sürüşleri, iç donanım, dış dizayn, 0-100 testleri gibi testler gerçekleştirmekteyim. Baby On Board birazcık espri amaçlı aslında. Eşimle beraber kurduk biz bu kanalı. Arabada bebek var biliyorsunuz, Baby On Board'un açılımı. İşte arabadaki bebek ben oluyorum aslında. Zaten kendi ismimle de devam ediyorum. Baby On Board artı Aslı Aygün diye böyle biraz harmanladık onu. Arabaların hepsini çok seviyorum bir kere. Yani bana at arabası verseniz ben onu bile anlatabilirim. Dolayısıyla her arabanın kesinlikle bana çok uyan ve çok sevdiğim tarafları oluyor. Videolarımda onları daha ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Ama tabii ki ilk etapta en çarpıcı ya da aradığınız özelliği nedir derseniz, aile olarak aracımızı kullandığımız için ve bir anne olarak çocuklarımı çok sık seyahat ettirdiğim için araçlarda genellikle güvenliğe önem veriyorum. Araçta istediğim, beklediğim bazı güvenlik önlemleri var. Bunlardan bir tanesi zaten Euro NCAP'ten 5 yıldız almış olması. Ki günümüzde zaten birçok araç da teknolojik olarak geliştiği için zaten buna haiz. Onun yanı sıra da benim opsiyonel olarak çok sıklıkla kullandığım bir şey var ki arkada küçük bir bebeğim olduğu için çok fazla dikkatimi dağıtabiliyor benim yol süresince. İşte ağlıyor, biberonunu uzatmam gerekiyor, sıkılıyor vesaire. Acil durum freni benim için çok önemli. Hem park ederken ki yapmış olduğum manevralar esnasında önden arkadan geçen evcil hayvanlar için ya da işte ne bileyim dubalar için, babalar için oluyor biliyorsunuz park yerlerinde. Aracın aniden kendisinin durup acil fren yapması benim için önemli. En çok kullandığım opsiyonlardan bir tanesi bu araçlarda. Onun yanı sıra da tabii ki virajlarda özellikle yola dönerken oturması, yapışması ve içine bindiğimde beni gerçekten bir zırh gibi kavrayıp hani güçlü, oturaklı bir araç içinde olduğumu hissettirmesi önemli. Türkiye'de çok fazla araç var biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı da daha fazla kazalar gerçekleşiyor. LPG tanklarının diğer benzin tanklarından 5-6 kat daha güçlü olması, bir kaza anında emniyet valfinin yavaşça açılıp işte gazı dışarıya tahliye etmesi gibi güvenilirlik, güvenlik önlemlerinden dolayı da bence insanlar tercih ediyorlardır. Bu tür kazalara karşı herkes ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla kullandığı için güvenilirlik olması da bir o kadar, güvenlik olması da bir o kadar önemlidir diye düşünüyorum.
2003 senesinde ilk kendime ait aracım olan Uno S'im vardı. O dönemde tabii ona bir LPG dönüşümü yaptırmıştık. Ancak tabii bu çok uzun yıllar önceydi. Yani o zamandaki teknolojiyle şu andaki teknoloji çok birbirine uymuyor. O zamanlarda evet memnun kalmıştım tabii ki, maliyet olarak çok çok uyguna gelmişti ama şu andaki LPG'li araçlara baktığımda arasında dağlar kadar fark olduğunu görüyorum. Şu an günümüz Türkiye'sinde kesinlikle tercih ederim. LPG'ye çok sıcak bakıyorum çünkü kanalımda da zaten ben elektrikli araçlara biraz daha ağırlık vermeye başladım son zamanlarda doğa dostu olması sebebiyle. LPG de aynı şekilde elektrikli araçlar kadar doğa dostu ve çevreci bir yakıt türü. Son zamanlardaki gelişen teknolojiler, dönüşüm kitlerinin çok kolaylıkla araçlara entegre edilebilmesi, maliyet olarak çok uygun olması tabii ki bu da çok önemli bir etken. Günümüzde biliyorsunuz ekonomik durumlardan ötürü herkes her şeyin daha uygun fiyatlısına ama aynı zamanda da daha güvenilir olanına yöneliyor. AygazOtogaz YouTube kanalı takipçilerine saygılarımı iletiyorum. Güvenli, emniyetli sürüşler diliyorum.
Aygaz Otogaz.